Birbirine girince Gökhan da Zeynep'in tarafını mı tutmuş ne ne olduysa artık.
Ha, Gökhan'la Banu kavga etmişler öyle mi?
Hem de nasıl. Bir görecektin Sevinç'in halini.
Ee, ne varmış halimde abla?
Yok bir şey canım. Bugünkü olayları anlatıyordum. Hani çok üzüldüm yani, çok.
Yok, üzülme hiç. Gelmeyecek Ali Hikmet Bey. Hadi başlayalım.
Ne? Fatma!
Kız dur, Zeynep. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Kız Zeynep bir dur.
Yüzün varsa sen de gel Gülizar Hanım. Gel de hanımını anlat nasıl ortalığı karıştırdığını.
Sevinç öldürecek beni.
Niye saklanıyor bu benden? He? Dur bakalım Zülfikar Efendi kızına ne bıraktı?
yirmi iki yıldır sustu.
Bu yük bana ağır
Sen ne yapıyorsun orada? Ver çabuk onu bana.
Ne oluyor be? Ne yazıyor onda?
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hadi yesene oğlum Selçuk.
Aa yettin ama sen. Hemen defol git. Hemen.
Zeynep ne oldu?
Şu mektup meselesini konuşmaya geldim.
Ne mektubuymuş bu Sevinç?
Sevinç Hanım, buyurun açıklayın herkese.
Terbiyesizlik yapıyorsun, şimdi defol git buradan.
Yenge.
Önce yaptıklarını herkese açıklayacaksın.
Haddini bil sen, haddini bil.
Yenge ne oldu?
Selçuk karışma sen.
Ne diyor bu kız Sevinç?
Abla bir dakika. Yürü kızım, yürü diyorum sana.
Çek elini üstümden.
Yenge ne yapıyorsun?
Selçuk karışma dedim sana.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Abla bırak.
Ne oluyor burada? Anne. Zeynep.
Senin bana yazdığın aşk mektubundan bahsediyorduk. Hani şu üzerinde Zeynep'ime yazan.
Bir dakika, bir dakika. Anne ne diyor Zeynep?
Seni ayarttığımı söylüyor.
Ne?
Cebindeki mektup yüzünden.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Anne, o mektubu ben yazmadım ki. Benim yazmadığım bir mektup yüzünden olay çıkardığının farkında mısın?
Gülizar o mektubu senin cebinde buldu oğlum.
Anne ben yazmadım diyorum. Zülfikar dayının vasiyeti o.
E sende ne işi vardı o zaman?
Dağda buldum Selçuk. Adam kaybolduğunda düşürmüş, ben de aldım, bu kadar. Zeynep bak lütfen.
Siz baş atsanız ben de Seyis'in kızı Zeynep Dağhanlıyım. Kimse benim namusuma dil uzatamaz, tamam mı? Herkes de bunu böyle bilsin.
Zeynep, lütfen. Anne. Zeynep'ten özür diler misin?
Gökhan.
Anne, hemen şimdi.
Sanırım yanlış anlamışım. Kusura bakma.
Zeynep. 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 Gerçekten üzgünüm.
Ben de.
Zeynep.
Sen de hiç utanma, arlanma kalmamış. Sırf kendini kurtarmak için Sevinç Hanım'a yalakalık yap, kızımın başına iş aç. Sen hep mi böyleydin, sonradan mı böyle oldun Gülizar Hanım ha? Bak rezilliğin yetti benden söylemesi.
Laf çoğaltma. O mektupta ne yazıyor onu söyle bana.
Ya kaç kere söyleyeceğim kızıma nasihat onunla.
Sen benden bir şey gizliyorsun Zülfikar.
Deli deli konuşma, ne saklayacağım senden? Ne?
Baba, ne oluyor, sen niye ayaktasın yine?
Yok bir şey be kızım.
Hadi anlat çabuk, ne oldu?
Gidiyoruz buradan. Bu gece toplanıyoruz.
Kızım.
Baba lütfen. Gördün işte bütün olanları.
Sanki çok gidecek yeri varmış da.
Sen hiç konuşma Gülizar Hanım. Eşyalarını topla, seninle sonra hesaplaşacağız.
Bak sen. Hadi gel hesaplaşalım. Hadi hesaplaşalım.
Allah senin cezanı versin be! Allah senin cezanı versin!
Baba. Baba.